Merhaba arkadaşlar, UmiKids'e hoş geldiniz.
Geldi.
Hoş geldiler değil mi? Pudra sürmüşsün, her tarafına pudra sürmüşsün Mira. Bugün size ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Mira Hürrem Sultan oluyor. Ege de Süleyman oluyor. Değil mi?
Hmm.
Kanuni Sultan Süleyman olacaklar.
Şövalyeden şeye geçtim.
<laughs> Şövalye. Her videoda da şövalye olmaz ki.
Kanuni'ye geçtim.
Değil mi? Ama bak aynı şeyde devam ediyorsun.
Anne.
Buyurun. Bilmiyor musun? Şimdi hazırlanacağız hızlıca. Kostümlerimizi giyeceğiz. Peruklarımız var, kavuklarımız var. Onları takacağız, hazırlanacağız. Sonrasında sizler için süper bir vlogumuz var. Şimdi Miracığım senin şöyle bir kostümün var. <laughs>
Bu ne?
Bu dönem kostümü, dönem. Çok eski dönemlerde böyle giyiniyorlardı.
Anne bu benim mi?
Bu senin birazcık büyük ama biz ayarlayacağız şimdi.
Anne bir şey söyleyeceğim. Bu erkek olması gerek.
Yok, Ege'ninki de buna benziyor ama biraz farklısı. Sok bakalım kolları.
İnşallah burada
Bu ne?
Ya insanlar eskiden hep bunları giyiyorlardı.
oturuyorum ya.
Ay, hep kostümle dolaşıyorlardı.
Evet, sonra yaz geldiğinde
Zor zor prenseslerin kostümlerini de giyiyorsun, onlar da zor.
pişik oluyorlar. E olur.
Şimdi üstümüze bir de yeleğimiz var. Bir kalk bakalım.
<laughs>
Bunlar nedir?
<laughs> Gel sok bakalım. Sana göre Hürrem kostümü yoktu.
Bence Mira padişah olsun.
Evet.
Bence Mira padişah olsun.
<laughs>
Hı. Evet. Şunu bir bağlayalım.
Bu ne?
<laughs>
Anne.
Hı.
En azından biraz çıkıyor.
Hı. Tamam, bu böyle dursun. O kolunu da alayım.
Bu nedir?
Yani işte tarz duruyor.
Ya ne yapalım?
Tarz duruyor işte, moda duruyor.
Tarz tabii. Şimdi bir de
Ne yapıyoruz?
saç.
Oo!
Kızıl saçlarımız var. Çünkü Hürrem.
Kahverengiye benziyor. <laughs>
Ama turuncu.
Şimdi şöyle şöyle minik minik toka takacağız. Ama tokalarından iki tanesini de koluna ziyan ettik ama. Değil mi? Hep prenses oluyorduk. Bu sefer sultan olduk. Gerçi benziyor ama.
Evet, çok benziyor. <laughs>
Bir 2 3 alt çağ işte.
Hı.
Eskiler.
Dur. Şeyi verebilir misin Ege?
Bu ne?
Hı, ona.
Atım, anne atım var ya, atıma benzer. Pembe tişört giyseydim. Bir de şuraya aynı atım oldu. O at var ya.
Atın mı oldu? <laughs>
Pembe atım. Ona benzedim.
Allah'ım çocuk.
Benzemedim mi?
Yok hayır ya.
Üstüme pembe kıyafet giyseydim, üstüme sim serpseydiniz, bir tane boynuz çıkarsaydınız.
Hı. Yok ya. Bir dur bir dakika. Pembe de bir ruj sürelim minicik.
Vay o dönemde ruj var ya işte.
Dudaklarında bir renk var. Çok makyajlı değiller. Onun için makyaj yapmayacağız.
Ta o zaman yani makyaj dayanıyor.
Şöyle minicik pembe bir ruj sürdük. Sen hazırsın. Bekle bakalım sıranı. Gel bakalım. Ya, kostümünü al gel bakalım Ege.
Eskiden taktığı şey mi o ya?
Bu da Ege'nin kostümü.
Hı.
Eskiden taktığı şey.
Hı hı.
Çok benziyordu öyle.
Giy bakalım.
Bence bunu Mira'ya verseydim.
Ege de Süleyman oluyor. Üstümüze de bunu giyiyoruz.
Anne ben neredesin anne?
Ben padişah olsam yazın odaya böyle şey soğuk bir şey taktım bunlar giymem.
Evet, sana sakal yapmıyoruz.
Yok gerek yok. Ben tıraş oldum. Ah.
Heh. Evet, Hürrem'le Süleyman hazır. O zaman başlayabilirsen.
Olsun.
Onu bırak. Evet, hazırız. Hazır mıyız Hürrem? Tamam mı? Tamam. O zaman başlayabiliriz.
Yürem. Sultan Süleyman.
Evet. Has!
Padişahım çok yaşa.
Sen de gör kızım, sen de gör. Kızı bayıldı en son söylediği şey padişah çok yaşa. Süleyman falan dedi, giden amcası eniştesi bir şeyini çağırdı Süleyman. Niye bayıldın sen şimdi ya?
Sana bayıldım.
Ya onu demiyorum ben, her kim bayılıyorum ya bu sıcakta ama olsun. Ya vezir mezir çağırın, vezir yoksa şahmat, kale, at falan çağırın yani. Ha espri yaptım. Yanlış fayanslarda yüzüyorsun. Takmıyor da. Bu saraya da bir akıllı gelmiyor ya. Neyse neyse tamam tamam bir şey soracağım. Sen adın ne senin?
Anastasya'da Hürrem oldum.
Ben ananas da hurma da sevmiyorum, kusura bakma. Saraya aldırtmıyorum. Neyse kimlerdensin sen bakayım?
Yapanlardayım.
Oo Amaste. Sen buraya yerleş ya. Biz burada kalırız. Ben seni sevdim.
Aa, ailemi özlerim ama ben.
Ya sen ne zannediyorsun? Benim Japonya'da da şeyim var, sarayım var. Oraya yerleşiriz ya.
Aa, olur o zaman ama ailemi de çağıracağım.
Tamam Japonya değil mi? Çağırırsın ya.
Ben galiba bir daha bayılacağım.
Bayılma ama şekeri falan mı var? Yok yok bak ben bile zor duruyorum bu elbiseyle bayılmamak için. Ya sakın.
Bu saray senin mi?
Tabii mülk de benim. Ama kiralamayı düşünüyorum ya. Bu aralar yani müteahhitler falan da bir şey oldu. Ben de kelepir diye satacağım. Yok kiralayacağım. Satmam burayı.
Sen ne zaman geldin İstanbul'a?
Ya benim bir tane küçük torun var. Fatih Sultan Mehmet, tanırsın. O buraları aldı işte. Almadan önce buralar böyle dutluktu falan böyle. Kelepirdi falan aldık. Geldik öyle işte.
Neyle geldiniz ama buraya?
Metrobüsle. Sorgulama işte, gelmişim ya. Haremle biliyor musun sen? Tamam neyse, ben öğle yemeğine geç kaldım ya, gidiyorum ben.
Sarayın mülkü de Süleyman'a aitmiş.